Hello, ben geldim. Sonbahar geldi. Eylül ayındayız ve size sorduğumda sonbaharlık hırkalar, bir şeyler, kazaklar daha çok yapalım dediniz. Ben de sadece 8 motifle yapabileceğimiz Pinterest yeleği yapmaya karar verdim ilk önce. Çünkü çok hoşuma gitti. Çok tatlı görünüyor ve çok kolay. 8 tane motifle. Bakalım nasıl olacak. Bunun için Alize Cotton Gold Plus'larımı aldım. Çünkü en kalın ipim onlar vardı açıkçası. Şurada bir kırmızı mı yanıyor? Bu arada sesim iyi geliyor mu? Onu bana bir söyleyin çünkü mikrofondan konuşuyorum. Şimdi 4 tane motif yapacağım. Sadece kafamı tek kurcalayan şey, bu motifleri aynı desen mi yapmalıyım, farklı desen mi yapmalıyım? Benim gördüğüm yelekte hanım dilendi motifiydi. Acaba bütün kapalı motif mi yapsam, yine hanım dilendi motifi mi yapsam? Bunda kararsızım. Mavi tonlarını tercih ettim. Böyle ne kadar mavi varsa aldım. Hepsini kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım? Bununla ilgili de bir fikrim yok. Kaç numara tığ kullanacağımla ilgili de bir fikrim yok ama muhtemelen 5'i kullanacağım. Veya 6 da olabilir. Bu arada biri sormuş içinizden kırmızı tülüplerinizin 5 numarasını bulabildiniz mi diye. Kırmızı tülüplerimden 2 tanesi şu an kayıp, hala çıkmadı. 5 ve 4,5 sanırım kayıp. Bir yerden çıkarlar diye düşünüyorum. Çünkü taşınırken bazı tülüpleri şiş setimin çantalarının içine falan da koymuştum. Böyle bir şey oradan çıkar diye düşünüyorum. 6 ile de örebilirim. Bilmiyorum, 6 ile çok mu şey olur? Şimdi 8 tane motif öreceğiz ve bunu yaparken Lost izleyeceğim. Böyle biraz dökümlü dökümlü de olsun istediğim için çok böyle 6 da çok şey oldu. 5,5 vardı. Evet, 5,5. Sonra niye tığ setine ihtiyacım var? Şimdi benim 5,5 milim tığım olmasa ne olacaktı? O kadar tığa niye ihtiyacım var diyenlere gönderin yani. Şu an 5,5 tam oldu mesela. 5,5 milimle yapacağım. Şimdi nasıl yapalım? Sıralama nasıl olsun acaba? Şu böyle renkli ya. Böyle arasında maviler, pembeler var. Ben bunu böyle sanki çiçekmiş gibi kenarında dursun istiyorum. Yani ikinci sıra ve üçüncü sıra ondan olsun diye düşündüm.
O yüzden onu koymayacağım. Şu Yarnart Gym Plus, bu Alize Cotton Gold'a göre bir tık daha kalın. Bunu kullanmayacağım galiba. Bu rengi çok seviyorum. Bunu başka bir şeyle kullanırım. Çünkü bu tık daha kalın olduğu için yumuşaklığını bozacak gibi. O yüzden ben Alize Cotton Gold Plus'tan devam edeceğim. Bu arada bunu şeyle yaparsanız daha güzel olur bence. Hırkalık iplerle falan da güzel olur. Yani düz yünlü iplerle de güzel olur. Garip sesler duyarsanız Lucy yanında kemik kemiriyor gördüğünüz gibi. Şu koyu maviyle ortasını yapayım diyorum. Bundan galiba bir yumak var zaten. Bu ipin üretimi bittiği için markasını söylüyorum. Güzel ip ama artık üretilmiyor. Aa, makas da cebimde. Şu an bu cebimde 10 saat makas herhalde. Eylül ayı geldi. Çok güzel bir tığ işi kazak hazırladım tarifi. Tarifini satın alabileceksiniz veya isterseniz katıl üyelerine katılırsanız, kankalarıma üye olursanız aşağı linkini bırakacağım. Kankalarıma üye olup benimle de yapabilirsiniz. Hem kankalarıma üye olup hem de tarif almak isterseniz size daha indirimli almak için kankalarımda kod veriyorum. O yüzden kankalarıma üye olmanız, örgü örmeyi seviyorsanız özellikle çok mantıklı bir şey. Hatırlatmış olayım. Bir de katıl üyeliğinin mobilden çok fazla böyle şey olmuyor. Nasıl diyeyim? Göremiyorsunuz yani, bir sorun oluyor. Yükseltmek istiyorlar, yükseltemiyorlar falan gibi şeyler oluyor. O yüzden bilgisayarınız varsa bilgisayardan yapın. Şöyle. Yeni bir teknik öğrendim. O teknikle yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım başla. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı ve çok simple'dı. Ben bunu bu gece bitiririm diye düşünüyorum. Şu an durdurun ve oylama yapın. Sizce bu bu gece biter mi? Bitmez. Eğer bu gece biterse belki hemen editlerim bile. Sizce bir motifi kaç dakikada örüyorumdur? Şimdi ben bir ilk motifimi yapıp geleyim. Çay da yaptım. Çayımı da içeceğim. İlk motifimi yapayım. Bakayım kaç dakikada örüyorum. 8 tane motif yapmam gerekiyor. 8 motifi bu gece yapabilecek miyim? Umarım siz de yaparsınız. Bildiğiniz hanım dilendi motifi. Çok mu uzak kaldık ya? Biraz yakın oturabiliriz aslında.
Daha yakında oturabilirsin. Neyse şimdi kapatayım, yapıp geliyorum. Şimdi geldim. Şöyle yaptım. Bence güzel oldu. Tabii ki üzerimde sanırım bir tık böyle battaniyemsi bir görüntüsü olacak ama olsun, ben seviyorum. Bence böyle kot pantolonla, spor ayakkabıyla havalı bir görünüm olur diye düşünüyorum. Bir de şey düşündüm. Şu ipler var ya parçacık, bunları kesmeyeceğim. Böyle içinde hani Pinterest'te böyle hırkaların falan örülen iplerini kesmiyorlar ya, birçok marka da kesmiyor. Bu da öyle olsun. Hani mesela hiç kesmeyeceğim onları. Ve kaç sıra örmem gerekti biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra örmem gerekti. Şu 9. sırada böyle kot rengi bir iplik var. O sırada birleştireceğim. Arkada 4 parça olacak. Önde de 2 parça olacak. İnşallah bugün bitiririm. Şu an saat 9. Bitiririm diye düşünüyorum. Öyle düşünüyorum yani. Telefonu açayım. Hello! Siz yokken videonun başıyla son arasında çok fazla gün var. Siz yokken saçımı kestirdim. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Böyle dümdüz ucundan birazcık kısalttırdım. Uçları çok kötü olmuştu. Aslında ben böyle bir katlı kesim isteyeyim dedim. Kuaför yok senin saçın çok ince, yok saçın şöyle böyle katlı kesim sende olmaz bilmem ne dedi. İyi sen bir uçlarından düz düz kes dedim. Yani böyle düz kestirmek için gidecek olsaydım o kuaföre gitmezdim. Neyse konumuz bu değil. Ben en son yelek yapıyordum ya. Saçımı boyadım bir de. Böyle. Güzel mi? Yorumlarınızı beklerim aşağı. Nereye koydum onu? Ha. Şimdi ben şu an kameradan çekiyorum videoyu. Kameradan video çektiğimde sürekli bilgisayara atma problemi yaşıyordum. O yüzden şöyle bir şey aldım. Yani ben aslında bilgisayarda edit yapmak istiyordum. Belki bununla işe yararsa bilgisayara kameranın ekran hafıza kartını takmak için oraya da alırım, bilmiyorum ama şu minik şey ne işe yarayacak derseniz size kamerayla buradan daha çok video çekip bununla da kameradaki görüntüleri kalite kaybı olmadan telefona atmama yarıyor. Öyle söyleyeyim size. Şimdi yemek yedim, kahve içiyorum ve size yeleği göstereceğim son halini. Bir taraftan da Lost izliyorum. Lost izlerken yeleği yapacağım. Artık birazcık şey geldi. Şöyle yapayım mı?
Şöyle biraz ilerleteyim. Artık bahar geldi ve sonbahar geldi ve artık yavaş yavaş böyle hırkalarda, kazaklar bir şeyler yapmaya başlayabiliriz. Kalın iplerimi falan hep Shopier'den sattım. Shopier dükkanımın linkini aşağı bırakacağım. Tariflerimi de oradan alabiliyorsunuz. Yeni tarifler de hazırlıyorum. Oradan alabiliyorsunuz. Bazı tariflerimi katıl üyelerine özelde paylaşacağım zaten. Normal videolarda gelecek. Bu zaten normal videolardan biri. Şimdi size şunu göstereceğim. Ben bu kadar tatlı olacağını düşünmemiştim. Bence çok tatlı oldu. Yaka kısmından şöyle birazcık açıklık bıraktım kenarda öne gelebilsin diye. Şuradan da bir tane iple bağlayacağım. Belki buradan ikinci bir ipi de takarım, bilmiyorum. Siz bunu tek renkle yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım ama şöyle Pinterest'te bu tarz yelekler çok moda olmuştu. Benim de hoşuma gitti. 8 tane kareden oluşuyor. Ben de niye yapmayayım ki dedim. Zaten kare yapmayı, babaanne karesi yapmayı çok seviyorum. Şöyle ah yoruldum. Yağmur yağıyor bu arada, çok güzel hava. Tarçın. Kendime bir tane palamut yaptım ve Tarçın şu an palamut arıyor muhtemelen. Orada. Şimdi bunun neresindeymişim? Heh. Bunu da zaten bir sırasını yapmışım. İkinci sıraya geçmişim. Şimdi birleştireceğim ve finish yapacağız. Güç Yüzükleri dizisini izliyor musunuz? Yüzüklerin Efendisi'ni sevenler kesin kaçırmamıştır ama çok kötü ya. Gerçekten o kadar tahmin edilebilir ki. Kesin şu şöyle olacak dediğim her şey çıkıyor dizide. Yani hiç Yüzüklerin Efendisi'ne layık olmayan bir dizi olmuş. Ama yine de o çağlar diye hani şeyin konunun Yüzüklerin Efendisi'nin hatırına izleniyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Tarçın. Şu an tezgah çıktı. Tarçın aşağı in. Lucy gel buraya. Tarçın. Of, indirmem gerek. Seni dövemem çünkü çok tatlısın. Niye çıkıyorsun ya? Ben sana balık yerken verdim. Of ya. Hem suçlu hem güçlü. Tırnağını batırdı. Böyle kavga ediyoruz kendisiyle.
Şimdi Lost izliyorum. Lost dizisini izlemediyseniz çok güzel bir diziymiş. 4. sezonda falanım. Bir taraftan da böyle içerik üretmeye çalışıyorum. Gerçekten bazen böyle içerik üretmeye motivasyon olmuyor. Çünkü ben faydalı içerik üretmek istiyorum ama faydasız içerik üretenlerin daha çok izlendiğini gördükçe faydalı içerik üretesim de gelmiyor. Hiçbir şey üretesim gelmiyor açıkçası. Yalan yok. Yani şu dudak kalemini buraya sürdüm, üstüne de bu ruju sürdüm. Onun üstüne de şu gloss'u sürünce acayip manyak dudaklarınız olacak diyenler daha çok izleniyor ya. Herkes kafasına göre bir ruj kombosu yapar. Herkes make-up artist oldu başımıza. Herkes bir stylingçi oldu. Ya tabii ki yapabilir de ben sadece şuna üzülüyorum. Mesela ben size videoyu beğenmeyi unutmayın demezsem videoyu beğenmiyorsunuz. Çünkü bunu böyle alelade bir video gibi, televizyon gibi düşünüyorsunuz. Hayır, benim YouTube'a devam edebilmem için, Instagram'a devam edebilmem için bütün içerik, gerçek içerik üreticileri için bu önemli bir şeydir. Yani bir içerik üreticisini seviyorsanız ve size daha güzel, daha daha güzel içerikler üretsin istiyorsanız onu sosyal medyada paylaştığı şeyleri beğenerek, yorum yaparak, motive ederek destek olmanız gerekiyor ki bunlar ücretsiz yapılan şeyler. Hani mesela bana niye mesela katıl özel video yapıyorsun diye soruyorsunuz. Çünkü katıl özel video yapıyorum. Çünkü YouTube'un reklam gelirleri falan çok düşük. Hani benim YouTube'u da bırakmak istemiyorum. Seviyorum sizin iletişimde olmayı. O yüzden katıl özelliğini de kullanıyorum. Ama mesela her videom bir 100.000 izlense en azından mis olurdu. Yani videolara 1000 like bile gelmiyor ki burada 187.000 kişiyiz. Anlatabiliyor muyum? Hani o yüzden bana niye daha zor görüyorsun? Niye eskisi gibi örmüyorsun? Örgü örmek çünkü bana para kazandırmıyor. Açıkça söylüyorum size. Türkiye'deki örgü firmaları falan şey değil. Yurt dışındakiler gibi değil. Öyle şey yapmıyorlar. Örgü çok desteklenen bir hobi değil Türkiye'de. Bunu fark edin artık. O yüzden hani böyle içerik üret daha çok diyorsanız sizin desteklemeniz gerekiyor bizi. Anlatabiliyor muyum? Bizi derken bütün şeyler için konuşuyorum işte. Ay, bütün örgü içeriği üreticileri adına konuşuyorum. Şimdi bunu Nasıl bağlayacağız? Şu tarafa doğru gitmem gerek. Böyle tersten tersten de öremem ki. Şöyle gidiyorum. Okey. Şimdi hadi bakalım, bağlayamıyormuşum. Tamam, bu köşeyi de öreceğim, öyle bağlayacağım. Şimdi ben bunu yapayım. Biraz daha dizimi izleyeyim. Bunu birleştirip geleceğim. Sonra detaylarını göstereceğim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Az önce o kadar anlattık. Bu evdeki arka plana hala alışabilmiş değilim. Hazırsanız yeleği göstereceğim. Ütülemedim. Ütüleyince bir tık daha güzel durur muhtemelen. Ama ütü masasını açmaya üşeniyorum şu anda. Geriye geldiğimde beni ne kadar görüyorsunuz? Bu kadar. Biraz aşağı indireceğim size. Şöyle yapayım. Şöyle daha iyi. Şimdi yeleği bitirdim. Bu yeleği Pinterest'te çok fazla gördüm. Daha kazaklık iplerden, daha böyle tüylü gibi olan iplerden yapmışlardı. Ben koton iplerden yaptım. Elimdekileri kullanmayı tercih ettim de diyebiliriz. Bir de bu rengi böyle kot pantolonlarla falan daha iyi kombinleyebilirim diye düşündüm. Aşırı da kolay, böyle tatlış bir proje olsun istedim. Aslında bir tane çok güzel kazak yapıyorum. Bir kolu kaldı sadece. O da bundan sonraki video olacak muhtemelen. Ama böyle arada kolay, kafa dağıtan projeler, tatlış projeler yapmayı da çok seviyorum. Pinterest ve TikTok'ta viral olan tarifleri denemeyi de çok seviyorum. Bu yelek onlardan biriydi. Arkasında bu şekilde 4 tane motif var. Önünde de böyle yine motif var. Sadece şurada ense boşluğu olsun diye şurayı tam birleştirmiyorsunuz. Böylece ensenize koyacak yer oluyor. Bir de bu yeleğin şey yapmamışlardı. Hiç böyle iplerini falan kesmemişlerdi. Yani aslına bakarsanız yelek böyle ipleriyle dağınık bir tarzı var. O yüzden ben de iplerini kesmedim. Ama elime krem sürmem şart. Ben ve krem takıntım. Beni takip edenler bilir. Elimi yıkadım çünkü az önce. Benim bu krem çocukluğumdan beri. Şimdi şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şöyle tam ortasına da böyle iki tane ip takıyorsunuz. Bu sene böyle bağlamalı şeyler çok moda. Ve biraz daha küçük de yapabilirmişim ama sonuçta bunu böyle bir yelek gibi düşündüğümüzden dolayı çok küçük yapmak istemedim. Tatlı oldu bence. Biraz daha aşağı indireyim sizi. Tam göremediniz. Böyle. Bence bayağı güzel. Ne diyorsunuz? Böyle.
Bakın boyun kısmı da tam oturdu. Bunun Pinterest'te aynı şekil hani bir tane motif kol oluşturuyor ya. Bu motiflerden mesela bir iki tane daha yaparak arkalı önlü. Yani 4 motif bu kola, 4 motif bu kola ekleyerek bunu bir hırkaya da dönüştürebilirsiniz. Bu şekilde bir hırka da olur. Ben yelek olarak kullanmayı tercih edeceğim. Bence tatlı oldu. Siz de böyle canınız sıkılıyorsa parça iplerimden bir şey yapsam da tatlış tatlış giysem diyorsanız bu yeleği tercih edebilirsiniz. Sıcak tutacağına da inanıyorum çünkü şu andan bile sıcak. Bir de böyle tatlış bir tarzı yok mu ya? Ben bununla bir post atarım Instagram'a. Beğenmeye gelirsiniz artık. Şöyle bir havalı, elimde kahveyle sahilde ya da ne bileyim bir kafeye falan gider şöyle ortamlara girerim. Bir aynadan bakın. Bence tatlı oldu ya. Aslında şöyle uzaktan bakınca dev bir kırlenti de andırmıyor değilim. Ama olsun. Bence tatlı oldu. Baya güzel. Tüylü müylü ipler kullanabilirsiniz. Şu iplerini de kesmeyin. Bu ipler böyle bunun bir çeşit tarzı olacak. Siz de kesmeyin. Ben de kesmedim. Motifi yaparken de bildiğiniz hanım dilendi motifi. Bu motifi nasıl yapacağınızın tarifi YouTube kanalımda var. Ben 5.5 milim tığ kullandım ve çok kalın bir cotton ip kullandım. Ama dediğim gibi bu böyle kazaklık kalın iplerden de yapabilirsiniz. Çok güzel kazaklar, yelekler, hırkalar, bir sürü bir şeyler yapacağız. Tam gaz devam ediyoruz. O yüzden videoları beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz bir şey. YouTube'u hala bilmeyen çok fazla kişi var. O yüzden her videoda söylüyorum. Abone ol butonu ücretsiz bir şey. Oradaki katıl butonuyla karıştırmayın. Katıl üyesi olmak için zaten sizden bir ödeme istiyor YouTube. Tıpkı Netflix'e veya ne bileyim Prime Video'ya üye olduğunuzda olduğu gibi katıl üyesini, katıla tıkladınız diye hemen katıl üyesi olamıyorsunuz yani. Ama abone ola tıkladığınızda hemen abone olabiliyorsunuz. Bence tatlı bir projeydi. Biraz uzun sürdü. Aslında benim bir günde bitirebileceğim bir proje ama biraz uzun sürdü. Araya başka şeyler de girdi. Ama bitirdiğim için mutluyum. Bir de kameramı kullanabildiğim için mutluyum. Çünkü bu kamerayı alalı neredeyse 3. senesi olacak ve asla hakkını veremedim. Çünkü kameradan sürekli bilgisayar ve telefona video atmakta problem yaşadım. Ama şu arkadaşı deneyeceğim bugün. Eğer siz bu videoyu izliyorsanız ben bu arkadaşı başarılı bir şekilde kullanmışım demektir. Şimdi hedefimde ekipman olarak bir adet ışık almak var. Tarçın yine balık tepsisine üzerinde bir ışık almak var. Bakın Yelek yaparsanız beni etiketlemeyi unutmayın, tamam mı? Yani yeleği tarif ediyordum. 8 tane motife ihtiyacınız var ya, bir motifin boyu bakın şu boynunuzdan şöyle omzunuza azıcık geçecek kadar motif birleştirmesidir. İşte motif nasıl yapılır tarzı videoları da aşağı video açıklamasına bırakıyor olacağım. Eğer hiç bilmiyorsanız oradan motif tarifine ulaşabilirsiniz. Çok kolay ve tatlı bir projeydi. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Öptüm, kaçtım. Bye.